Bugünkü sohbet konumuz bereket enerjilerinde evimizdeki canlı obje e, temsillerini ve fotoğrafları kaldırmak. Çok daha önce böyle bir video yapmıştım ama bereket enerjisi videosu için ayrı bir tane daha yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ee, canlı objeleri temsil eden biblolar, fotoğraflar kaldırılmalı. Mesela e, canlıdan kastımız ne? Canlıdan kastımız e, gözler, gözlerin olması, yüzün olması. Yani e, yüzü görünmeyen bir e, erkek ya da kadın, arkası dönük ama silüet şeklinde, karanlık bir silüet şeklinde olabilir. Ee, yine de olmasa da daha iyi olur. Ee, o seçim sizde ama net renkleri, canlılığı, gözleri görünen herhangi bir e, canlı obje. E, bu hayvan da olsa hiç önemli değil. Bir at portresi ki çok seviyorum, çok seviyorum. Ee, böyle özellikle o vahşi atların tablolarını çok inanılmaz seviyorum. Ee, ama e, olmasını tavsiye etmiyorum. Çocuklarınızın fotoğraflarını asıyorsunuz, koyuyorsunuz, tavsiye etmiyorum. <laughs> Düğün fotoğraflarını koyuyorsunuz, tavsiye etmiyorum. Hele ki yatak odanızda, yatağınızın başucunda, yani e, enerjileri sadece e, böyle negatif enerjileri sadece böyle cinni varlıklar olarak düşünmeyin. Yani olumsuz düşünce enerjileri, nazar enerjileri, e, bu başkalarından olur, sizden olur. E, nazar, e, siz o gün çamaşır sulu kıyafetlerinizi giydiniz, bakımsızsınız ama arkanızda şahane bir gelinlikli ya da damatlıklı bir fotoğrafınız var. Ya da işte e, herhangi bir doğa yürüyüşünde, bir piknikte, e, çok hoşunuza giden bir yerde o çok beğendiniz kendinizi ya da eşinizi ya da çocuğunuzu duvara astınız ya da tabloyu koydunuz. Nazar ona, ondan doğru size değmez mi sanıyorsunuz? Değer. Değer. O yüzden fotoğrafları kaldırıyoruz. Bibloları kaldırıyoruz. Bibloları neden kaldırıyoruz? Şöyle ki, ee, daha önceki videomda söylediğim gibi damarında kan akmayan ama canlı bir objeyi temsil eden her şeyi kaldırıyoruz. Gözü olan her şeyi kaldırıyoruz. Bu canlı bir obje olan çiçeği temsil eden biblo kalabilir. Ee, ama Canlı bir objeyi temsil edip gözleri olan bir ayıyı, eşeği, ne bileyim kediyi, kirpiyi temsil eden oyuncağı bile kaldırıyoruz. Peki çocuklarımızın eğitimi, hayvan sevgisi ulaşamıyor. Oynasın ama oynadıktan sonra kaldırın. Hatta bunu bir disiplin, bir eğitim haline getirin. Oynadıktan sonra kendisi kaldırsın. Evet, ben de seviyorum oyuncakları ortada görmeyi, hatta biraz dağınıklığı bile seviyorum. Ama daha çok Legolara dönelim. Ortada kal- kalsın, ayağınıza batsın, akıllanın. <laughs> Evet, öyle yapalım. Bunları bu nedenle kaldırıyoruz. İşte nazar değer, nazar çeker, negatif varlıklar onların varlık olduğunu düşünürler ve çekici gelir. Efendim, güzel bir kadın resmi, güzel bir erkek resmi. Bu siz olun, olmayın. Onlar akıllı varlıklar değillerdir. Aşık olurlar, <laughs> etrafında dolanırlar, ondan ayrılmazlar. Aynı evde bilmediğiniz yabancı kişilerin bulunmasını ister misiniz? İstemezsiniz. İşte olay bunun ve bunlar gibi. Ben size az söylüyorum, siz çok anlayın. İki gözü olan, damarında kan akan, canlı obje olan fotoğraf, biblo, oyuncak, işte ne bileyim gözüme çarptı, battaniye gibi iki gözü olan şeyleri kaldırın. Gerçek olmayabilirler, fotoğraflanabilirler, resimlenebilirler, şoplanabilirler ama negatif varlıklar için bu önemli değil. Akıllı, güçlülerdir ama akıllı değillerdir. Bakın güç, güçleri size zarar verebilir ama akıllı değillerdir. Akılsızlık da zarardır, ziyandır. O yüzden hem onlardan kendinizi bir nebze korumuş olacaksınız. Çok nebze hatta korumuş olacaksınız. Nazar enerjisinde dediğimiz gibi en güzel fotoğraflarınızı oraya koyuyorsunuz. Ay, size ait olmasa bile atıyorum işte ne bileyim o güzel kadınlardan, sanatçılardan birisini koydunuz. Yani e, ona baka kalır. Nazar, nazar o duvara yerleşir, o duvardan akar ayaklarınızın altına. Yani bunlar olmaz şeyler değiller. E, boyutlar arası her şey çok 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 farklı. Lütfen dikkat edin, itina edin. Peki bereket enerjisiyle ne ilişkisi var? Negatif varlık oldum, bereket olur mu?
Three, two, one.
Haydi bakalım. Bunun gerisini de siz çözümleyin. Dediğim gibi ben az söyledim, siz çoğunu üzerine koyun. Unuttuklarımız, eksiklerimiz varsa yorumlarda görüşelim efendim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, şifada kalın. Hoşça kalın.